Merhaba arkadaşlar, Mühendis Portalı'na hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum ama bugün çok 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 güzel bir konuyla geri döndüm. Bugün size evde topraksız tarım nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Şimdi evde neden topraksız tarım yapmalıyız? Bir kere bundan kısaca bir bahsedeyim. Biliyorsunuz ki her şeyin fiyatı arttığı gibi meyve ve sebzelerin de fiyatı arttı. Şu an marul ne kadar bilmiyorum. 11 lira mı 17 lira mı? Hiç yani hatırlamıyorum ama yani evde kendi sebzenizi, meyvenizi yetiştirmek bir ekonomik açıdan daha avantajlı. İkincisi, ne bir zirai ilaç var içinde, ne bir hormon var, hiçbir şey yok. Kendimiz organik meyvemizi, sebzemizi yetiştirebiliyoruz. Ve bence daha da önemlisi, bu meyve sebzeler hasat edildikten sonra bir kere hasat ediliyor, oradan işte transferle hale gidiyor, oradan halden sonra tekrardan işte büyük şehirlere geliyor. Buraya gelene kadar yani içinde bu sebzenin, meyvenin ne kadar minerali, vitamini kalmıştır. Yani o yüzden kendi <laughs> dalından koparıp yemenin tadı bir ayrı olsa gerek. O yüzden ben bu sebeplerden dolayı evde kendim topraksız tarım yapmaya başladım. Bir kere de yani biraz da hobi amaçlı, yani hoşuma gidiyor böyle bitkilerle uğraşmak dedim. Neden olmasın, niye kendi evimde topraksız tarım yapmayayım dedim. Böyle işe başladım. Size de belki faydalı olur, belki siz de yapmak istiyorsunuzdur ya da ilk defa duydunuz topraksız tarımı. Böyle bu sebepten dolayı da bir video çekmek istedim. Yapılışını anlatmadan önce nelere ihtiyacımız var onları sayayım. Benim aldığım bütün malzemelerin listesini aşağı açıklama kısmına koyacağım. Oradan da direkt satın alabilirsiniz benim aldığım malzemelerin hepsini. Şimdi ben evde durgun su kültürü sisteminden topraksız tarım yaptım. Bu topraksız tarımın da birçok çeşidi var. NFT sistemi var, işte katı kültürde kaya yününe yapılarak hani farklı farklı sistemler var. Ben dediğim gibi durgun su kültüründe yapacağım. Yani bir kutuda suyun içerisine yetiştireceğim bitkileri. Bunun için tabii ki de kutuya ihtiyacımız var. Daha sonra strafor aldım. Saksı, file saksı, hava pompası ve hava pompasının işte bu boruları vesaire bunları aldım. Hava taşı aldım. Bitkiler aldım. <laughs> Öncelikle fide aldım. Birkaç fide aldım. Hemen hasata geçmek için hani tohumdan çimlenme süresini beklemeden önce bir fide aldım. Marul fidesi ve çilek fidesi aldım. Ama bunun yanında da tohumlar da aldım. İşte maydanoz, reyhan, ıspanak tohumları vesaire birden fazla tohum aldım. Ve bunları çimlendirmek için de çimlendirme süngeri aldım. Ve topraksız tarımın olmazsa olmazı A ve B besini aldım. Her çeşit bitki için bir genel bir besin aldım. pH düşürücü aldım. pH metre aldım ve EC metre aldım. EC ölçer aldım. Tek tek bütün malzemeleri tek tek ayrı ayrı satıcılardan aldım. İşte Trendyol'dan aldım. Hepsi buradan n11.com'dan aldım. Ama siz böyle tek tek satıcılarla uğraşmak istemiyorsanız, yani çünkü ayrı ayrı hepsi bir de kargosu geldi.
Bayağı aslında yorucu oldu <laughs> ama daha ekonomik oldu. Bunun haricinde siz hani direkt bunlarla uğraşmayıp bazı firmalar direkt böyle topraksız tarım kitleri satılıyor. İçinde her şey var. Direkt hani bir paketle oradan da satın alabilirsiniz. Ama benim yaptığım çok fazla sayıda bitki yetiştirmek için daha ekonomik oldu böyle tek tek almam. Daha uygun fiyatlı aldım çünkü. Ama dediğim gibi hani siz sadece işte 2 tane marul yetiştireceksiniz ya da birkaç bitki yetiştirecekseniz daha küçük böyle paketlerle direkt satın almanız tabii ki de daha uygun olacaktır sizin için. Ama benim gibi böyle çok sayıda farklı farklı bitkiler yetiştirmek istiyorsanız dediğim gibi bütün bu malzemenin hepsini aşağı açıklama kısmına yazacağım. Oradan direkt <laughs> sepete ekleyebilirsiniz. Şimdi nasıl yaptığımı size göstereyim. Ve bir tane de direkt yapılışını anlatacağım. Birlikte sistemi kuracağız. Şimdi sistemim benim böyle. Burada hava pompam var dediğim gibi. Böyle çift çıkışlı bir pompa aldım. Şurası ve şurası iki kutum var. Bu da üçüncü kutum. Bunu da birazdan birlikte yapacağız. Buraya da marul ekeceğim. Dikeceğim daha doğrusu. Burada marullarım var. Bunu yaklaşık 2-3 hafta oldu. Dikeli bunları. Böyle çok güzel oldular. Şöyle köklerini de göstereyim. Kökleri de uzadı bayağı. Burada da diğer marul fidelerim. Dediğim gibi daha önceden aldım hızlı hızlı marulları yetiştirmek için. Ama buraya da daha önceden de tohumları koymuştum. Bu da çimlendirme süngerim. Çimlendirme süngeri oldukça iyi bence. Ben çok seviyorum bu çimlendirme süngerini. Bu direkt süngerin içine tohumları koymuştum. Buradan filizlendiler. Sonra bu süngeri de direkt olduğu gibi bu saksıların içine koyacağım. Yani çok pratik oluyor bu çimlendirme süngerini de yetiştirmek. Burada da işte ıspanaklarım var. Onlar çimlenmesini bekliyorum. Burada da çileklerim var. Bunları da fide olarak direkt almıştım. Şöyle çiçek açtı. Böyle şimdi sizinle de beraber bu marulları yeni kutusuna alalım. Şimdi bu dediğim gibi kutum. Siyah kutu aldım ki güneş ışığı girmesin içine diye. Bir de burada böyle bir, normalde bu ayakkabı kutusu galiba. Böyle bir hani tutma yeri var ama bu da hiç önemli değil. Hani benim için bir sıkıntı yaratmaz. Öncelikle fidelerim küçükken, kökleri daha uzun değilken, burada da fidelerim var. Hani straforumu daha kısa, daha küçük kestim ki bunun altına girsin diye. Bunun altında kalacak şekilde kestim.
Daha küçük kestim. Böyle kalıyor. Ama köklerim uzadıktan sonra bir tane daha strafor kestim. Onda şöyle yukarıda kalıyor. Böylece direkt bu hava pompa borusunu direkt bunun içine sokabiliyorum. Daha rahat oluyor bu şekilde. Ama şimdilik fidelerim küçük olduğu için bu straforu daha küçük kestim ki daha kutunun içine doğru, daha suya doğru girebilsin. Kökler uzadıkça zaten buna gerek kalmayacak. Şimdi dediğim gibi straforumu da kestim böyle. 3 tane delik açtım. Çünkü marullar şu an bu kadar küçük olabilir. Ama bunlar daha sonra kocaman olacaklar. Yer olması lazım. O yüzden bir kutuya 3 tane marul sığabileceği şekilde kestim. Bir tane de hava borusu için yer açtım. Suyumu koydurdum. Ben musluk suyu kullandım. Bizim evdeki hani musluk suyu kireçli değildi. O yüzden hani içme suyuna gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama sizin evdeki kireçliyse musluk suyunuz, içme suyu da kullanabilirsiniz. Daha doğrusu daha sonra da böyle besinlerim var. İnternetten işte aldım. Bunu da açıklama kısmına yazacağım. A ve B besini genel besinlerden aldım. Bunu koyması kolay olsun diye şöyle pet şişelere koydum şimdilik. Daha hani şeyle besinleri de bu şırıngayla alıyorum. Daha kolay oluyor. Buradan alması daha zor. Bu da asidim. pH düşürücüm. pH yükseltici ve EC etkilemeyen pH düşürücü de var. Ben gerek duymadım. Hani çok spesifik çalışmıyorum. Sonuçta ev için hani kendime yetiştiriyorum. O yüzden pH düşürücü aldım. Bu pH düşürücü çok derişikmiş konsantrasyonu. Yoğun bir konsantrasyonda. O yüzden bunu da alıp içine su ekleyip seyrelttim. Çünkü bir damlası bile yeterince etkili benim için. Bunlar da file saksılarım böyle. Ama bundan yeterli miktarda almamışım. Şu anlık sadece 2 tane var elimde. O yüzden 3 tane delik açtım ama 2 tanesini kullanacağım sadece. Bu da EC metrem, göstereyim hemen. Bu da EC metrem. Bu EC metrenin kullanmamızın sebebi ise A ve B besinden ne kadar koyacağımızı ölçüyor. Her bitki için EC değeri farklı. Marul için EC değeri 0.8 ile 1.2 arasında. Biz ona göre A ve B besinden koyacağız. Bu arada A besinden misal 1 ml koyuyorsam B besinden de 1 ml koyacağım. İkisinden de eşit miktarda koyacağım. EC metre de bunu ölçecek.
Gene her bitkinin de pH değeri farklı, istediği pH değeri farklı. Bunu da pH metre ile ölçeceğim. Eğer pH'i çok yüksek gelirse pH düşürücümü kullanacağım. Eğer pH'ını çok fazla düşürdüysem ise yerine pH'imi yükseltmek için su ekleyebilirim. O yüzden pH yükseltici almaya gerek duymadım. Normalde ben bu pH metreyi başka bir yerde daha kullanmıştım. Çok da güzel çalışıyordu. Çok memnunum. O yüzden eve de aldım. Fakat bu benim aldığım evdeki bozuk galiba. Çünkü bunu normalde kalibrasyonu yapıyorsunuz. İşte pH 4 ve pH 6 ile ama benimki bir türlü kalibre olmuyor. Hani çok spesifik kalibre olmuyor. İşte 4.0 yapacağına 4.5 gösteriyor benim pH metrem. Bundan memnun değilim. Ama bundan yani bana böylesi denk geldi herhalde. Dediğim gibi yoksa bu aynı markayı kullandığımda çok iyi sonuç vermiştim. Hani güzel çalışıyordu aslında, memnundum, o yüzden aldım ama benimki bozuk çıktı. Şimdi öncelikle kutuma suyumu koydum. Musluk suyu dediğim gibi. Şimdi öncelikle besinlerimden koyacağım. Dediğim gibi eldiveni takayım. Evde de eldiven yokmuş. O zaman şöyle pasta, börek, çörek eldivenini kullanacağım. Öncelikle dediğim gibi besinleri vereceğiz. Önce kullanmadan önce çalkalıyorum çünkü dibinde kalıyor tortusu. Önce iyice bir çalkalıyorum. Öncelikle bir suyumun EC değerine bakayım. Şu an suyumun EC değeri 350'lerde yaklaşık. Ben bunu yani 0,8 dediğim 800 aslında, birimi değişiyor. Ben bunu 300'de şu an bunu 800'e çıkaracağım. Şırıngam burada. Şimdi öncelikle bir 0,5 çekeyim. 0,5 çektim. Şimdi damlatıyorum. Şimdi de B besinden gene eşit miktarda 0,5 vereceğim. İyice bir karıştırıyorum şöyle. Homojen kıvama gelene kadar. Besin tek bir yerde toplanmasın diye. Şimdi EC'sini tekrardan ölçüyorum. Çok kolay aslında. 350 idi. Şimdi 450'ye çıkmış. O yüzden 1 ml vereceğim şimdi. Verdim. Şimdi tekrardan ölçüyorum. 844 oldu. Şu an benim için ideal bir seviye. Her hafta giderek EC değerini arttırarak ekleyeceğim besinleri. Şu an alışma, yani ilk bir topraksız tarıma sisteme geçirince marulları hemen şok yaşasınlar istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş arttıracağım besinlerin dozlarını. Şimdi de pH'ine bakalım.
pH'ını da 6 ile 7 arası istiyorum. 6.8 şu an. Eğer dediğim gibi pH metrem doğru ölçüyorsa. Yani çok da yanlış ölçmüyor ama dediğim gibi böyle bir 0.4'lük 4 derecede bir fazla ölçüyor. O yüzden şu an 7 gösteriyor. Böyle bir damla bir pH düşürücü ekleyeyim. Evet, pH düşürücümü de ekledim. 6.5 oldu şu an. 6.5, 6.6. Şu an ideal seviyede. Bunu da kapatıyorum. Çalışırken ben eldivenle çalışmaya özen gösteriyorum. Yani laboratuvardan gelen bir alışkanlık. Sonuçta bu çalıştıklarımız şeyler de kimyasal. Hani ele direkt temas etmesini istemiyorum. Şimdi straforumu koyuyorum. Bitkilerimi de saksılarını alayım. Şunları şuraya koyayım. Şimdi daha net gözüküyor. Şimdi bitkilerimi alıp bu saksıların içlerine yerleştiriyorum. Ve direkt ben şu kötü yapraklarını da kopartayım. Direkt bunun içine koyuyorum. Bu saksının içine yanlarına kil bilyesi de koyabilirsiniz ama ben koymadım. Gerek görmedim. Böyle de yetişti. Şimdi bunun içlerine yerleştiriyorum straforu. Şurada yerleştireyim. Koydum. Diğerini de koyuyorum. Bunu bu taraftan, şuradaki delikten hava motoruna bağlayacağım. Evet, sistemi kurduk. Bu marulları da yeni yaptığımız marulları da buraya koydum. Dediğim gibi daha sonra bu file saksılardan alıp buraya da eklemesini yapacağım. Bunları da bu straforda yukarı çıkardım. Dediğim gibi bu boru hattında bu aradan soktum. Yani hiç bu straforu böyle delmeme gerek kalmadı. Çünkü zaten bunların kökleri de bayağı uzamıştı. Böyle gözüküyor şu an galiba. Kökleri bayağı uzun olduğu için straforu daha yukarıda tutabildim. Dediğim gibi bunda çift çıkışlı almıştım hava motorumu. Böylece hani 3 tane kutuyu da kullanabiliyorum. Şunu da şöyle T aparatıyla ayırdım. Bir tane çıkışı. Diğeri de bu da çileklere gidiyor zaten. Buna da hava taşı koydum. Onu da göstereyim. Çıktı şeyler. Buna da küçük bir hava taşı koydum. Bu hava pompasını koymamızın sebebi ise köklerin oksijen alması.
Ben bunu gündüzden açıyorum. Hava pompasını gündüz çalıştırıyorum sadece. Akşamları kapatıyorum çünkü çok ses çıkartıyor. Bunu aslında şu markadan almıştım. Bunu aslında yorumlarda gayet sessiz çalışıyor, işte çok memnunuz falan diye yazmışlar ama bence çok ses çıkartıyor. Bir başka mesela bildiğim bir hava motoru var. O daha sessiz ama tabii daha pahalı. Bu çok ucuzdu. <laughs> O yüzden almıştım. Hani çok memnun değilim ama işimi görüyor sonuçta şimdilik. İleride zaten bu sistemi daha çok büyütmek istiyorum. Bu arada benim şöyle iki tane camım olduğu için iki yandan güneş alabiliyor. Yani gün doğumundan gün batımına kadar güneş alabiliyor. Ama sadece bu taraftan aldığı için ben bunları birkaç günde bir böyle çeviriyorum yönlerini ki hani tek taraftan büyüme olmasın diye. Marullarım <laughs> çok güzel büyüdüler, çok mutluyum. İlk geldiklerinde hani bunlardan bir tık daha küçüktüler. Şimdi bakar mısınız şunların büyüklüklerine, çok güzel oldular. Bunların da hasadının videosunu da çekerim bu arada. Bir hafta ya da önümüzdeki hafta bunların da hasadını yapacağım. Şimdilik böyle diyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Mühendis Portalı'nı takip etmeyi unutmayın. Sosyal medyalarımızı da takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar diyelim. Daha sonra bu çimlendirdiklerim tohumları da koyacağım. Bunları da hasatını yapacağım. Yeni topraksız tarım videolarımız gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.